Bak. Kaç. Ay, ketçap yok mu ya? Sana ketçaplarımız var.
Yeter Efe, çok sıktın. Nasıl yiyeceksin onu?
Bu da.
Yeter.
Of. Ben iki dakika oldu.
Al bir de çayından iç.
Şimdi bitirmek üzere ama.
Hadi. Çayından iç.
Evet, ısıyorum. Efendim böyle kız var.
Efe bunu da ye al. Al Efe. Çayını iç. Çay iç.
Ay anne ben ben ne yapayım?
Ben sana dedim bu düşüyor dedim. Camı koyayım dedim.
Ay anne.
Al. En güzeli bu. Hadi iç.
Anne ya.
Devriliyor mu? Tam altına bez koyalım, getir.
Allah Allah.
Ne kadar sıkıntılısın ya. Koy şuraya. Bir de çayından iç hadi.
Ya ne oluyor buna ya?
Dondu, bağırma.
Anne telefon versene ya.
Evet, şuna bir bak efendim.
Bir şey oluyor ya bu telefona. Bazen böyle kafayı yiyor da.
Bak bağıracağına böyle demek ki çözümü varmış. Bağırıp duruyorum. Deli gibi ne bağırıyorsun be?
Sen osu, osurdun mu lan?
Yo.
Hadi.
O peynirden geliyor değil mi anne?
Ha, doğru söylüyor.
Peynirden geliyor.
Neden geliyor?
Peynirden.
Peynir de.
La oğlum çık git la.
Ben niye oturayım ki? Sen oturuyorsun sadece. Evde, evde sen hızır hızır otur, oturuyorsun sen.
Tamam.